Deutz standından merhabalar. Şu an burada bir 165 var. 665. Deutz'un en büyük modeli. Şimdi bir içi boş olsun, içine geçelim.
130, 165.
Bu şekilde arkadaşlar, şimdi en büyük Deutz-Fahr'ın içine geldik. Yani yok yok diyebiliriz. Bu şekilde hostes koltuğu var. Göğsüyle beraber ileri geri. Zaten ileri gerisi güzel. Bu şekilde artık burada bir bilgisayar var. Hız ölçümü, kilometre. Buradan ön PTO indirebilirsiniz. Ön süspansiyon dediğimiz. İndir kaldır. Bu da ileri geri. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. İsterseniz şunu da kullanabilirsiniz. Ayrıca burada otomatik arka valve çıkışı var. Klasikler de burada 540 bin devri. Eco mod, normal mod, yani bir sürü mod var. Bunu görmeyenler için böyle üstten size göstereyim dedim. Yukarıda sunroof'u da var. Ama bu camlı değil. Bu pek fazla tozlu ortamda açılmaz kolay kolay. Bu şekilde. Burada 6 4055 var. Küçük. Ayrıyeten 4065 var. Güzel. Deutz da bölgemize yavaş yavaş giriyor. Güzel bir traktör yani. Ben şayet beğeniyorum. Açıksa bir 80 N'in içini göstereyim size. Özellikle vites seçeneği çok fazla. 5, 3 daha 15. Bu da ileride var, geride yok. Yani 30 ileri 15 geri oluyor. Umarım bir yanlışımız yoktur. 540 750 devirleri, çift çeker düğmesi, bu el freni, bu da kuyruk mili el frenisi. Bu da hostes koltuğu güzel yani. 80 beygirlik bir traktöre göre güzel. İleri gerisi zaten dediğim gibi burada. Bu şekilde ileride bir tavşan kaplumbağası var. Yani vitesi ikiye bölüyor. Geride bir şey yok. 3 tane valve çıkışları. Yani arkadaşlar bazen 3 diyorum, bazen 6 diyorum. Her biri 2 olduğu için 6 oluyor. 3 de diyebiliriz. Sıkıntı yok. İndir kaldır. Yeri güzel olmayabilir ama ufak dokunuşla indir kaldırı yapabiliyoruz. Yukarıdan işte teyp var, ışıklandırmalar, klima. Bu 80 modeliydi.
Markası da bayağı iyi. Bu da 90 modeli. Aynı hemen hemen. Bu da 100. Kompik 100 beygir. Şimdi bizim bu TD100'lere göre küçük kılafeti. Yani heybetsiz değil. Bakalım bu farklılıklar var mı 80'e göre. Ben size hemen bir bakayım. Farklılık yok arkadaşlar. Şurada bir gaz sabitleyici büyük ihtimalle. Devir mi gaz mı olabilir. Daha bir ileri gerisini güzel yapabilirlerdi. 100 beygir olduğu için arkadaşlar. Şimdi ben 80 beygirlik bir traktörde bu kadar özellik beklemem. Ama beygir yükseldikçe daha güzelleştirebilirler. Burada tekrardan 90 var. Bir de 65 var. 65'in kabinli hali. Değişiklik yok diğerlerine göre. İşte sunroof'u var. Klimalar sağ tarafa alınmış. Burada bir de Same var. Same de zaten hemen hemen aynısı. Same'nin değişiklik var mı yok mu diye ona bakalım. Dorado 75. Bu da D30'un aynısı ama dışı farklı Same. Farklı düğmeleri var burada. Değişiklik olmuş. İşte sunroof'u var. Klimaları buraya alınmış. Dijital klima değil. Elle ayarlıyorsunuz. Ve bazı ışıklandırmalar buraya alınmış. D30'dan pek bir farkı yok. Sadece ön kaputu değişik. Motor kısmını bilmiyorum. Onlar da değişik olabilir. Büyük D30'a en son gideceğim. Biraz dolu. Burada D30 varın biçerdöveri var. Buğday biçerdöveri C6205 modeli. Biçerdöverler hakkında pek bir bilgim yok. Onlara hiç gitmeyeceğim. Bu da 3046, bu da 46 beygir. Küçük traktör. Çeşit olması iyidir. 55 modeli var mesela. Işıklandırma şeyleri değişik olmuş. Ayna kısmı. 65 modelinden bahsetmiştik zaten. Ayrıyeten bu da 95 kabinlisi ve işte 100 beygir. Demek arkadaşlar 100 beygir orada var. Artık boş paket mi oluyor, bu dolu mu oluyor? Şimdi ondan bahsedeceğim. Orada 100 beygir vardı. 80'liklerle aynısı. İleri gerisi yani basit dedim hatta TD100'lere göre. Şimdi buna bakacağım. 95G modeli. İleri geri shuttle'ı daha iyileştirilmiş hali.
Ayrıyeten AdBlue tankı da var. Partiküllü egzoz. Evet arkadaşlar, işte beğendiğim kısmı bu. 100 beygirlik G modeli. Güzel. İleri gerisi işte ben Deutz'larınkine bayılıyorum. Çok güzel yani. Masaya kadar olmasa da güzel. Hatta burada ayarları var. Tık tık. Hızlı ileri geri için. El freni. 100 beygirlik bir traktör için çok güzel arkadaşlar. Camı tek bir kapıyı kapatalım. Yanda kelebek camları yok. Tek camda açılıyor. Bu da 5 vites var. Burada da 4 mü? 5 kere 4. 20. Büyük ihtimalle bunlar da bölünüyor. Çünkü 40-50 vites yapıyor. Çok fazla. Güzel yani, ben beğendim bu modelini. Burada artık büyük ihtimalle bir tanesi el debriyajı. Diğerleri de vites değiştir sağlıyor. Işıklandırmalar. Çift çeker diferansiyel. Valve çıkışı. 2, 4, 6. Bu da indir kaldır hassasiyeti var. Hızlı indir kaldır gibi gibi özellikler konumlandırılmış. Ama ileri gerisi şimdi uzun süre arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim, uzun süre tarla sürünce ister istemez insan yoruluyor. İleri gerisi de rahat olunca ayrı bir güzel oluyor. Bir de yukarıda sunroof'u da var. 95'te yani öyle özelliklerin olması güzel yani. İşte özellik olarak mesela örnek veriyorum, herkes bütçesine göre alır. Özellik fazla sevmeyenler var. Bütçeden alakalı yani. Özelliksiz 100 de var. Özellikli 95 de var. Güzel yani, ben sevdim. Mesela tam rahat olmuş. İndir kaldır, kuyruk mili çalıştırma veya iptal etme. Kuyruk mili pistonlu olabilirdi. Normal yani, ister istemez bazı şeyleri var, bazı şeyleri yok. Güzel, beğendim. Burada 105G modeli var. 5105G. Ben bir üstten onu da inceleyeyim. Aynıysa hiç girmem ona. 5105G modeli. Bir 105'in içine de bakayım arkadaşlar. Değişiklik var mı yok mu? Zaten önü hepsi kapanmış. O kadar ki satış yapmış. 2, 4, 6 tane traktör şimdiden satmış Bismil bizim bölge olarak. Bir ilçe tek arkadaşlar. Bu da aynısı, ileri gerisi çok güzel. 105 beygir. Artık beygir olarak yüksek almak istiyorsanız yine 5, 3, yani hemen hemen hepsi aynı. Yani ufak detaylar, değişiklik varsa onları bilemeyeceğim. Burada 125 modeli var. Çok beğendim. Şimdi ona geçeceğim arkadaşlar. Ne güzel yani. Standını görüyorsunuz, bayağı bir kalabalık. Güzel traktör çeşitleri getirmiş. Her çeşitten traktörü var yani. Aynı çeşit yok.
Şimdi biraz kalabalık oldu tekrardan. Sabahtan ben geldim video için. Şimdi yine tekrardan kalabalık oldu. Yavaş yavaş devam edeceğiz. Şimdi 125 modeline bir içine bakalım. Bu da aynı 95 105'ler gibi yine vites seçenekleri aynı. Burada bir artık onlara <laughs> bakmaya gerek yok. Güzel yani yapmışlar. 95'te 125'te aynı özellikleri sahip. Buna bir arkasına bakalım. Büyük traktör olduğu için. İndir kaldır kuyruk mili. Lastikleri baya bir geniş. 460 85 lira 34. Baya bir geniş yani. Deutz standından bu kadar arkadaşlar.
Sanmıyorsa 9'u. 9'u. Al abi.
Deutz standından bu kadar arkadaşlar. Şimdi Johndeere standındayım. 6100M bir de 5075E modelleri var. 6100M'in kapısı kilitli gerçi, ben baktım az önce. Bunun videosu şeyde var. Ben kendim tarla sürerken goble tapan yapıyordum. Videosunu çekmiştim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir de 130R var modeli. Bunların kapısı hepsi kilitli olduğu için detaylı anlatımını yapamadım. Bir de 145R var. Bunlar büyük ihtimalle ikinci el lastiklerden gördüğünüz gibi. Fuar için getirmişler. 215R de var. Bu da 195M modeli. Bunları ben çok beğendim. 100M. Yani güzel traktör. Kaput tasarımı özellikle böyle ön sivri uçlu yapmışlar ki önünüzü daha rahat görebilirsiniz. Bir de burada Johndeere'in biçer döveri var. Pamuk biçer döveri. Bundan bahsedecek olursak işte pamuğu bilmeyenler için söyleyeyim. Burada iğneleri var. İğleri diyoruz yani. Pamuklar bunun arasından geçer. Burada dofurlar var. Dofurları size nasıl göstereyim? Şimdi buralar kapalı. Anahtarı var. Açıyoruz aradan. İşte dilimli dilimli şekilde dofurlar var. Arasından temiz pamuklar gidiyor. Oradan gittikten sonra da o aradan gittikten sonra süpürge makinesi gibi bir hava var. Pamuk çekiyor, arka sepetine atıyor. Şu an kapalı konumda bu yükseliyor. Yani garaja falan koysanız bu şekilde indirip koyuyorsunuz. Şimdi bir üstüne çıkalım arkadaşlar.
Bu şekilde indirilmiş. Normalde yükseliyor bu, kalkıyor. Pamuk bu boşluk kısma geliyor. Buradan pamuk atıyor sepetine. Bizim 2004 model var. Şu an pek farkı yok. Sadece bu havalandırma, klima değiştirmişler. Zaten önemli olan bu ön kısmı. Orada değişiklik varsa yoksa bilmiyorum. Bu da indir kaldır tabla yani. Ayrıyeten şurada ayarları var. Kontak yeri, vites 1 2 3 diye bir kere istediğiniz vitesi alıyorsunuz. Şu pamuk biçiyorsunuz, örnek veriyorum. Geri gelemezsiniz bu ilerideyse. Yani ilerideyken şu şaft çalışıyor, üst kısımlar. Geri gelmek için bunu kapatıyorsunuz. Geri ileri yapıyorsunuz. Yine düz hata girmeden önce bunu çalıştırıyorsunuz. Sonra tekrardan devam. Bunlara hostes koltuğu gelseydi güzel olurdu. Başka diyeceklerimiz, direksiyon bu şekilde istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Biçer döverden bu kadar. Johndeere standını da pek fazla anlatamadım arkadaşlar. Çünkü kapıları çoğu kilitli, içeriden detaylı anlatamadım. Olmasa öyle Deutz-Fahr'ınkini birleştiririm. Yeşil devleri diye. Bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.